Yolumuzu bile yapmıyoruz ki.
Evet, yine bir yol molasındayız. Bilin bakın neredeyiz? Karadeniz'in şirin bir yayla bölgesi. Bu bölge Amasya'ya bağlı. Amasya, Tokat, Samsun'un ortasında bir yer. Konuyu fazla uzatmadan karşımda e, bir beyefendi var. Yakışıklı bir beyefendi. Buyurun, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ismim Levent Çevik. Amasya Taşova Esençaylıyım. Ee, şu anda e, bulunduğumuz yer Esençay yetmiş beşinci Yıl Göleti, Şahin Yaylası olarak geçiyor.
Peki e, sevgili kardeşim, bu göletin e, yapılışı doğal mı yoksa e,
Doğal, doğal bir yapı.
doğal bir yapı?
Evet, doğal bir yapı. beş kilo, yirmi beş yıl oldu yapılalı.
Ne zamandır yapılmış burası?
Ee, beş kilometre öteden su geliyor. Borular sistemiyle su getirildi. Ön taraf kapatıldı, set yapıldı. Burası eski bir e, dere yatağıydı. İçerisinde balıklar atıldı.
Balıklarımız nereden geldi?
Balıklarımız e, Antalya bölgesinden geldi. Ondan sonra e, birçok derelerden e, kovalarla balıklar getirerekten atıldı buraya. Yavru olarak, yumurta olarak atıldı. İşte şu anki bu haline aldı.
Peki bu derenin e, karşı tarafta mı acaba set olarak kapalmış?
Evet, karşı tarafta, evet.
Elinizden bir gösterir misiniz hangi tarafa? Biraz beri tarafa gelin.
Bu tarafta.
Gölete düşmeden.
Tamam.
Evet.
Burası yol boyu komple set. Şurada akarımız var. Ee, elektrik treni tahliye, evet.
Fazla suyu tahliye, dere, derivasyon oluyor orada.
Hı. Evet. Yukarıdan aktığı kadarla oradan çıkışı var.
Peki burada kaç çeşit balık var?
Bildiğim kadarıyla üç çeşit balık var. Aynalı sazan, e, kefal, e, bir de normal sazan var.
Burası deniz seviyesinden ne kadar yüksek?
sekiz yüz küsür olması lazım. Tam e, bilmiyorum ama sekiz yüz küsür var.
Burada insanlar nasıl istifade edebilir? Kimler gelebiliyor? Yani herkes gelebiliyor mu? Yasak bir bölge midir? Serbest bir bölge midir?
Yasak değil. Herkes gelebilir. Her ağacın altı bir aile saklıyor. Her ağacın altında bir e, piknik alanı yapılabiliyor. Ateş yakması serbest, söndürmek şartıyla tabii. E, yani gördüğünüz gibi kamp çadırına e, müsait bir yer. Karavan e, kampına müsait bir yer.
Sevgili karavancılar, bakın buradan sesleniyorum. Sevgili kardeşim burada sizlere sesleniyor. Karavancılar, dikkatinizi çekerim. Hem çadır kampı, bakın burada hemen arkamızda bir çadır var. Karşımızda onu görüyoruz. Zaten o çadırla ilgili bir aile de var burada. Biraz da onlara da doğaçlama yapacağız. Evet, sizi de dinliyoruz.
İşte dediğim gibi e, her türlü kampa müsait.
Peki adam. Şöyle bir soluklanalım.
Tabii.
Merhaba.
Merhaba,
Sizleri tanıyabilir miyiz?
ben Sema Şenay.
Ee, Esençaylıyız. Burası da bizim köyümüzün yaylası.
Bu ya
Fırsat buldukça geliyoruz.
Peki bu yaylada şenlikler düzenleniyor mu?
Evet, yayla şenliklerimiz oluyor.
İsimleri var mı şenliklerimizin? Bir ismi var mı?
Ee, İsmi olarak yok.
Belli bir mevsimi var mı? Şen...
Yaz döneminde oluyor genellikle.
Bayramlar arası.
Ha, bayram dönemlerinde, Kurban Bayramları döneminde genellikle, değil mi?
Evet, genelde Kurban Bayramı dönemlerinde.
Peki tavsiye eder misiniz? Yani şimdi bu videoyu pek çok insan izleyecek.
Kesinlikle.
Buranın adresini, yerini bir sizin e, ağzınızla bir dinleyelim. İnsanlar buraya gelmesi kolay olsun.
Tabii ki. Amasya'nın Taşova ilçesinin Esençay köyünün Şahin Yaylası burası. Burası havası olsun, doğası olsun çok güzel bir yer. Herkes gelebilir, pikniğini yapabilir, kamping alanını olarak düşünebilir.
Evet, burada kamping dedik. Aynı zamanda burada bir çadırımız da var.
Evet, evet,
Aileleri gelmiş buraya. Evet, yanınızda sanırım eşiniz oluyor.
evet.
Merhaba beyefendi.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Benim adım Özgür. İşte, e, işte geliyoruz hafta sonları buraya.
Ailece geliyorsunuz Özgür Bey.
Ailece geliyoruz.
Güzel. Peki e, Özgür Bey, e, siz ne dersiniz? E, buraya gelmek isteyen insanlarla ilgili ne öneride bulunabilirsiniz?
Yani e, rahat, sessiz bir ortam istiyorlarsa, e, kafa dinlemek istiyorlarsa kamp yapmak için güzel bir yer.
Hazır siz konuşurken bakın burada jandarma da var. Burası çok güvenilir bir yer yani. İnsanlar buraya rahatlıkla gelebilir. Yani buradaki arkadaşlarımız, kardeşlerimiz buraya.
Köyümüzün jandarması da var zaten. Jandarma var köyümüzde.
Karakolumuz da var.
Karakolumuz var.
Evet.
Yani her türlü güvenlik önlemleri de var. Aile yeri, temiz bir yer.
Çok güzel. Burada bir tonton hanımefendi var. Onu tanıyalım. Herhalde anneniz mi oluyor?
Annemiz, annem, annem.
Ablanız mı anneniz mi? Hadi canım.
<laughs>
Bence ablanız. Beyefendi bu anne kayınvalideniz mi yoksa ablanız mı?
Ay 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 ay.
Kayınvalide.
O sizden duyalım.
Kayınvalidem.
Aa, tamam o zaman üç kişi kayınvalide diyorsa bana söz düşmez.
Benim ben size o zaman ne yapayım, size ne vereyim ben bu kadar iltifata.
Merhaba hanımefendi.
<laughs> Bu kadar iltifata ne güzel, Allah razı olsun.
Ne güzel, ne güzel. Allah seni razı
Beni, beni gençleştirdiniz. <laughs>
Sağ olun efendim. Ee, şimdi siz sanırım bu bölgede yaşıyorsunuz.
Evet.
Bu bölgeyle ilgili kısaca bir bilgi alabilir miyiz?
Vallahi bildiğim çok fazla bilgim yok ama bir şeyler e, yani yaylamıza gelip gidiyoruz. Çocuklarım geldiği zaman beraber gelip gidiyoruz. Bu kadar benim bilgim oldu işte.
Peki e, siz e, burada Kaldığınız süre içerisinde buranın havasının duyduğuma göre şifalıymış.
Evet.
Bilhassa astım rahatsızlığı olanlar için şifalıymış.
Astım rahatsızlığına evet çok güzel.
Bu konuda sizin de söyleyebileceğiniz bir şey var mı?
Tabii ki astım hastalığına çok şifa bulan var. Duyuyorum.
Hakikaten bu bölge bilhassa astım rahatsızlığı olanlar için buranın oksijen yüzde yüz.
Muhteşem.
Bakın karşımızda gölet.
Mis gibi bir havası var.
Bundan yirmi beş yıl önce yerel yönetimin yapmış olduğu bir hizmet. Yani burada parti ismini söylememize gerek yok. Reklam olmasın ama sonuçta o günün tarihinde yerel yönetim buraya suni bir gölet yapmış. Önünde bir bent koymuşlar. Yaklaşık beş kilometre yukarıdan boru sistemiyle buraya akar bir su geliyor ve doğal bir gölet. Burada yaklaşık iki metreden başlayıp aşağıya doğru on sekiz yaklaşık ortalama elli metreye kadar giden bir derinlik varmış. Tabii buraya gölete girmek yasak ama balık tutmak serbest. Evet hanımefendi, sizin son söyleyebileceğiniz bir şey var mı?
Herkesi bekliyoruz. <laughs>
Güzel, herkesi bekliyoruz.